Maşallah.
Allah.
Abi.
Gel.
Arkadaşlar sadece Abi.
Tamam, açın. Abi.
Abi.
Tamam abi, tamam. Tamam.
Boynu tam oturtun.
Abi.
Açın, boynu açın.
Abi. Tamam.
Abi
Hayır, bebeğe değil, bebeğe değil.
Abi abicim bak.
Abi şöyle açılın ya, açılın biraz. Allah. Bak bak bak, amcam burada, amcam burada bak. Amcam burada.
Tamam yeter.
Abi, çekil, çekil, çekil.
Yavaş, sakin.
Yavaş, sakin.